Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı sileceğiz. Ah, çok sıktı oyun ya abi. Son bir kez girip göz açacağım. Nuls'u da sileceğim aynı şekilde. Nulls Brawl Stars. Bir daha da yüklemeyeceğim galiba. Hesabım dursun öyle. Oyuna bak ya. Arkadaşlar ben oyunu bu karakter geldiğinden beri oynuyorum yani. otuz karakterden beri oynuyorum. Şimdi kırk dokuz karakter var. Bu ne ya? Nasıl karakterler geldi abi ya? Bu ne ya? Tamam, bunda çok sıkıntı yok da. Ne değişik. Bundan sonra oyun zaten, bundan sonra oyun çöktü zaten bu oyun, bu karakterden sonra. Belden sonra. Hiç şey, hiçbir şekilde karakter çık çıkmıyor bir aydır. Ne, ne kadar çok karakterim var diyebilirsin ama bunlar hep eski. Oynamıyorum ya. Bakın hep yani şunlar beş, altı, yedi, yedi karakterim on beşten az. beş yüz kupada çıkan Jessie bile yani. Neyse. Evet. Siliyorum. Görüşürüz. Seni de. Neyse sildim. Arkadaşlar yani iki yıldır, hatta iki buçuk yıldır oynadığım oyunu sildim. Hesap duruyor da yakında onu da silerim. Neyse. Hangi oyun çekmemi istersiniz söyleyeyim. Belki yine Brawl Stars yani bir ihtimal de. Bir dakika. Play Store'a girsem. Abi hangi oyunu çekmemi istersiniz? P U B G olabilir. Ben de isterim P U B G çekmeyi. Ya zaten çekiyorum da. Puh, aga be. Eskiden çok severdim. Ee, şey de olabilir. Bir de P U B G New State geliyor ya. Aynen. Bunu da oynayabiliriz. FIFA da çekebilirim. P E S de çekebilirim. Bende yok muydu ya? Silmişim ben abi, neyse. Yükleyeyim. Aman boşver, başka zaman yüklerim ya. Hesap duruyor sonuçta. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Brawl Stars'ı da sildik. Dur. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.